Evet sevgili hocam, diğer sorumuza devam edelim mi?
Diğer sorumuza bakıyorum hocam.
Hadi bakalım hocam.
Parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir denmiş. Bakın burada bize bilgi veriyor parçada. Namık Kemal ile ilgili bilgiler veriyor. Neden bahsetmişti? Edebiyatı halkın terbiyesinde kullanan bir sanatçı olduğundan bahsediyor. Özellikle tiyatroyu. Şimdi oyunlarında vatan sevgisini ve sosyal konuları işliyor. Bir oyun hakkında bilgi verecek. Boş bırakılan yerde bu oyunun ismi geçecek. Burada bize şifre olarak neler verilmiş? Şefika verilmiş, Ata verilmiş. Ata ve Şefika. Hocam ders kitabında da geçmişti bir dönem.
Evet hocam, bu oyun ders kitabında da var. Şefika ve Ata ana karakterler.
Zavallı Çocuk adlı eserde geçiyordu.
Evet, Zavallı Çocuk adlı tiyatronun ana karakterleridir Şefika ve Ata.
Hı hı.
Bunlar birbirini seviyorlar.
Hı hı.
Yalnız Şefika'nın ailesinin biraz borcu var.
Hı hı.
Anne de Şefika'yı zengin bir kocayla evlendirmenin derdine düşüyor. Ata aslında bir subaydır.
Evet.
Onun alacağı paranın da yeterli olmayacağını, Şefika'ya iyi bir hayat yaşatamayacağını düşünüyor anne. Bu nedenle de Şefika'yı sevmediği bir adamla evlenmek zorunda bırakıyorlar. Bu üzerine Zavallı Çocuk demiştir Namık Kemal bu tiyatroya.
Doğru cevabımız A seçeneği dedim.
Evet, doğru cevabımız A seçeneğidir.
Yeterli bilgi midir hocam?
Yeterlidir hocam. Aşağıdakilerden hangisi parçada kendilerinden öncekiler diye belirtilen edebi dönem veya topluluğun üyesi olan sanatçılardan birine ait eserlerden biridir? Bakalım. Türk Edebiyatı'nda ilk beyannameyi yayımlayan topluluk kendilerinden öncekilerin eleştirdikleri sanat anlayışını sürdürür. Şimdi beyannameyi yayınlayanlar dediklerine göre nedir bunlar? Fecraatçilerdir.
Hı hı.
Yani burada beyannameyi yayınlayan topluluk Fecraati topluluğu.
İlk beyannameyi.
Evet, Türk Edebiyatı'nda bir beyanname ile kuruluşunu duyuran ilk topluluk Fecraati topluluğudur.
Türk Edebiyatı'nın.
Kendilerinden öncekiler diye belirtilen topluluk ise bunlardan öncekilerde Servet-i Fünun.
Servet-i Fünun.
O halde biz Servet-i Fünun üzerine yoğunlaşacağız.
Aslında Servet-i Fünun'a tepki olarak çıkmışlar ama Servet-i Fünun'un çok da önüne geçememişler ya da onların yaptıklarının dışına çıkamamışlar diyebiliriz.
Aynen. Bu biraz şaşırtmacalı bir soru olmuş hocam.
Evet.
Yani Fecrati'yi göstermiş, Servet-i Fünun'u istemiş bizden.
Kesinlikle.
O zaman Servet-i Fünun'u düşüneceğiz. Servet-i Fünun'a ait olan bir sanatçının eserini ara diyor bize.
Hı hı.
Piyale Ahmet Haşim'in eseridir. Zafer Yolunda Mehmet Emin Yurdakul'un eseriydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Altın Işık Ziya Gökalp'in eseri.
Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp. Serab-ı Ömrüm Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın eseridir. Rıza Tevfik'in bir eseridir. Şimdi bakın burada Ahmet Haşim Fecrati sanatçısı. Zafer Yolunda Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat dönemi sanatçısı. Altın Işık Ziya Gökalp Milli Edebiyat dönemi sanatçısı.
Milli Edebiyat.
Serab-ı Ömrüm Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın eseridir ama Rıza Tevfik Servet-i Fünun döneminin değil de bağımsız dönemin sanatçısıdır. Yani tam anlamıyla bir döneme bağlı bir sanatçı değildir.
Tamat geçiyor hocam burada.
Tamat ise Cenab Şahabettin'in eseri.
Cenab Şahabettin Servet-i Fünun'un iki önemli sanatçısından bir tanesi.
Bir tanesi dolayısıyla Servet-i Fünun sanatçısıdır diyeceğim.
İki önemli şairinden bir tanesi dedik. Doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz.
D seçeneğidir diyeceğim hocam, değil mi? Evet. Buyurun hocam.
Parçada tanıtılan sanatçı soruluyor. Bu parçada kim tanıtılmış bakalım. Hikayelerin çoğunda görülen çocukluğundan başlayarak yaşayışının çeşitli evreleri ile ilgili izlenimler onun...
Bir saniye hocam. Bakın burada hikayelerin çoğunda. Çocukluğumdan gelen izlenim falan dedi. Hemen aklıma bir şey geldi. Bakalım kime götürecek bizi.
Bakalım. Onun hikaye yazmada gerçekçiliği esas aldığının açıkça göstergesi. Gerçekçi bir hikayeciymiş.
Hı.
Falaka adlı hikaye geçti. Benim artık gidecek yerim kalmadı.
Kalmadı.
Falaka adlı hikaye kimin eseridir? Ömer Seyfettin'in eseridir. Doğru cevabımız
B seçeneği galiba.
Ömer Seyfettin tüm Türk çocuklarının, Türk gençlerinin okuması gereken bir yazardır, hikayecidir.
Bir hikayeci değil mi hocam?
Doğru cevabımız B seçeneğidir dedik.
Rahmetli. Bir şiiri tespit etme. Hangi geleneğe ait olduğunu ya da hangi topluluğa ait olduğunu tespit etme. Bakalım ne diyor sorumuz? Beş hececiler Anadolu'ya, Anadolu'daki köylere yönelmişler. Anadolu gerçeğini, Anadolu insanının sıkıntılarını konu edinmişlerdir diyor.
Evet.
Buna göre aşağıdaki dörtlüklerden hangisinin bu anlayışla kaleme alındığı söylenemez. O zaman ne arayacağım? Anadolu arayacağım değil mi hocam?
Anadolu arayabiliriz.
Anadolu insanı arayacağım. Anadolu insanı arayacağım değil mi hocam? Başka Anadolu'nun kentlerini, kasabalarını, köylerini arayacağım.
Hı hı.
Değil mi? Bakalım. Bir ıssız ev gibi gezdiğin bu yurt. Bakın Bayburt, Maraş dediğine göre Anadolu var, memleket var.
Anadolu var.
Beş hecilere ait. B'ye bakalım. Sürüler iniyor karşı bayırdan. Köyden, köy yaşantısından, koyunlardan bahsetti. Ayşem, Aygın Ayşem, Baygın Ayşem. Muğla diyor hocam. O zaman bu da beş hecenin özelliğini taşır.
Anadolu.
Devam ediyorum. En bakımsız, en kuytu bir bucağın bence İrem Bağı gibi güzeldir. Bir yıkılmış evin harap ocağın şu heybetli saraylara bedeldir. Dikkat edersek burada da memleketten bahsediyor. Memleketin güzelliğinin saraydan daha güzel olduğunu söylüyor hocam.
Hı hı. İrem Bağı'na benzetiyor.
Evet, o yüzden C'yi de beş hececilere ne yapabilirim ben? Atfedebilirim.
Hı hı.
E'ye bakalım. Ter kokuyordu Çukurova tarlaları. Çukurova nerede? Anadolu'da.
Tabii.
Ter kokan kimdir? Yurdum insanıdır. O halde burada da bir beş hecenin özelliğini hissederiz. Ne kaldı bize? D seçeneği kaldı. Dikkat edin. Rice revnaklı şehirler görülür dünyada. Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaratan. Yaşamıştır derim en hoş ve uzun rüyada. Sende çok yıl yaşayan, sende ölen, sende yatan. Burada da diyeceksiniz ki hocam şehir falan var. Ama dikkat edin. Burada Anadolu yok.
İstanbul var.
İstanbul var.
Yahya Kemal var.
Yahya Kemal var.
İstanbul şairidir.
Evet, Yahya Kemal'in İstanbul sevgisi üzerine yazdığı bir dörtlük değil mi hocam?
Yahya Kemal. Evet, Yahya Kemal beş hececilerin içine girmemiş. Hatta heceyi kullanmamış. Bir şiiri haricinde heceyle yazdığı şiiri de yok hocam.
Kullanmamıştır. Evet, Yahya Kemal'in bir şiirinde arkadaşlar, aynen Ok şiiri hece iledir.
Ok adlı şiir miydi?
Diğer şiirlerini tamamen aruz ölçüsüyle oluşturmuştur.
Aruz ölçüsüyle yazıyor.
Büyük ihtimalle bu da aruzla yazılmış bir dörtlüktür hocam.
Aynen öyle hocam. Evet, soruya geçiyoruz. Parçada anlatılanlardan hareketli aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. Bakalım parçaya. Türk şiirinde 1954'ten sonra görülmeye başlanan bu şiir hareketi ortaya koyduğu iddialar ve toplu çıkışlarıyla dilde değişimin bir halkası olmuştur. Bu topluluğun göze çarpan en önemli özelliği Türkçeyi kullanış biçimlerindeki farklılıktır.
Burası çok önemli hocam.
Türkçeyi kullanış biçimindeki farklılığın altını çizdim hocam. Bu sanatçıların kabul görmüş kuralların dışına çıkması topluluğun genetiğini ortaya koymuştur.
Çizdik, evet.
Şairler okuyucunun hayal dünyasında farklı çağrışımlar meydana getirebilmek için Türkçenin kurallarının dışına çıkmışlardır. Bakın, hayal dünyasında farklı çağrışım gücü yüksek şiirler olacak. Kimlerden bahsediyor hocam? İkinci yeni olabilir mi?
İkinci yeniciler olabilir, evet. İkinci yeniciler ya da saf şiir olabilir hocam ama Türkçenin kurallarının dışına çıkılmıştır diyor ya son cümlede.
Bir de 1954'ten sonra görünmeye başlanmış diyor.
Evet, o zaman eskiye gider.
Saf şiirin tarihi biraz daha eskiye gider.
O halde ikinci yeni ne yaptı burada? Kuvvetlendi.
Evet. Şimdi dilsel sapmaların 1950'lerden önceki şairlerde rastlanmayan bir kullanım olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 54'ten sonra görülmeye başlıyor.
Diyor, evet.
B seçeneği, aralarında Turgut Uyar, Ece Ayhan gibi şairlerin de bulunduğu bir topluluğun şiirde yenilikler gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz hocam. Neden?
Tabii ki hocam.
Bu sanatçılar ikinci yeni. Yani bu soru hem yorumlamaya hem bilmeye dayalı bir soru. Böyle soruları yine ÖSYM yönlendiriyor son zamanlarda.
Hı hı.
Şiirde 1954'ten sonra görülen bir değişimin Türk dilinde bir takım problemlere ve yozlaşmaya yol açtığıyla ilgili bir bilgi var mı burada?
Yok.
Yok, böyle bir bilgi yok. O halde buna ulaşamadım. Doğru cevabım C seçeneği diyorum ama diğer seçeneklere bakmadan geçmeyelim. Hızlıca bakıyorum.
Hı hı.
D seçeneği, sözü edilen anlayışı benimseyen sanatçıların şiirlerinde cehennet, üvercinka, Bizansiya gibi kelimelerin yer aldığını görürüz. Doğrudur.
Hı hı.
Sözcüklerin de yapısını değiştirerek şiiri hepten değiştirme çaba...
Yani ikinci yenicilerin böyle yani kelimeleri biçip başka sözcüklerle birleştirip yeni bir şiir dili oluşturma özellikleri var. Cehennet gibi işte Üvercinka gibi.
Kelimelerin yapısını değiştiriyorlar. E seçeneğine de bakalım.
Hı hı.
İlhan Bergin, Sen Antoni'nin Güvercinleri, Cemal Süreyya'nın Sevda Sözleri adlı eserlerinin sözü edilen anlayışla kaleme alındığını söyleyebiliriz. Neden? Bu sanatçılar zaten ikinci yeni sanatçılardır.
Zaten evet, İlhan Berk de Cemal Süreyya da ikinci yeninin temsilcisi olan sanatçılardır. Tabii ki bu anlayışla şiir yazacaklar. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği sorulmuş. Bu parça bir küçerek hikaye. Küçerek hikaye nedir? Klasik hikaye gibi giriş gelişme sonuç bölümü olmayan, şiirsel anlatıma dayalı az sözle çok şeyi anlatmaya çalışan ve özellikle Cumhuriyet'in son dönemlerine doğru ortaya çıkmış bir hikaye türüdür.
Aşağıda zaten küçürek hikayenin özellikleri veriliyor. Bir tanesi bunun özelliği değil.
Veriliyor.
Acaba hangisi?
Aynen bakalım. Sade ve içten bir dil kullanılmıştır. Doğru. Bir zamandır ablam annemin kafayı üşüttüğünü söylüyordu. Ben pek üzerinde durmadım. Evet, ablam da haklı. Dikkat edersek çok sade, anlaşılır, net, samimi bir dil kullanıyor. Tek konu kısa bir anlatımla okuyucuya sunmuştur.
Dikkat edin, bakın bu hikayenin tamamı bu. Bu kadarcık bir hikaye. Yani bunun arkası önü başkası yok. Tek konu kısa bir anlatımla ne yapılıyor? Okuyucuya sunuluyor. Bu da doğrudur. Zaten küçürek hikayenin özelliğidir. D'ye bakalım. Yazarın baştaki yanılgısı etkili bir sonla dile getirilmiştir. Şimdi bakalım baştaki yanılgı neymiş? Yaşlı bir kadınla her gün aynı evde olmak kolay değil. Dün pazardı. Şöyle bir uğradım onlara. Biraz kaynattık işte eskilerden falan. Ama kalktım gidiyorum. Elini öptüm annemin. Oğlum bir daha gelişinde anneni de getir dedi. İçimdeki yangın gözlerime yaşarttı. Dikkat edersek burada
Annesinin elini öpmüş bir çocuk.
evet yazarın annesi tarafından tanımamasına dair bir iç burukluğu var.
Evet, burada bir şaşırıyoruz biz aynı zamanda.
Evet, biz de şaşırıyoruz yani.
Annenin
Demek ki annede bir rahatsızlık var, psikolojik bir rahatsızlık var.
zihinsel bir sıkıntı var.
Alzheimer da olabilir değil mi hocam?
Evet.
Hafızayla ilgili bir sıkıntı var. Ablamın yüzüne bakmadan kaçarcasına çıktım evden. Yağmura sığındım dışarıda. Yani yazar aslında annenin durumuna üzülüyor, içerliyor. Annenin durumundan yaşadığı bir ne var hocam? Psikolojik şey var, sıkıntı var.
Hocam bu küçük hikayelerde şiirsel bir anlatım da var.
Aynen.
Burada da gözümüze çarptı.
Hı hı hı. Nerede bulduk mesela?
E seçeneğinde bundan bahsediyor.
Biraz kaynattık işte eskilerden falan ama kalktım gidiyorum. Elini öptüm annemin. Oğlum bir daha gelişinde anneni de getir dedi. Yani burası böyle şiirsel bir tarzla oluşturulmuş hocam. Dolayısıyla küçük hikayeler özgü şiirsel bir anlatımdan yer almıştır diyebilirim. Sorumun cevabı C seçeneğidir. Olaylar gözlemci bakış açısıyla anlatılmıştır. Şimdi gözlemci bakış açısı nedir? Üçüncü kişi anlatımıdır. Halbuki burada ben dili var. Bir zamandır ablam. Durmadım. Ben durmadım.
Kahraman anlatıcıyı görüyoruz.
Kahraman bakış açısı var. O yüzden sorumun cevabı C seçeneğidir. Güzel bir soruydu.
Diğer soruyla karşınızdayız. Parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Ya ben direkt böyle gözüme Aylak Adam, Anayurt Oteli romanları çarptı.
Oo, gördü.
Yani kaçacak yerim yok.
Yani parçayı okumasam da olur diyorsun.
Okumasam da olur. Bu tip sorular da gelir ÖSYM'de. Doğru cevabın A seçeneği olduğunu söyleyebilirim doğrudan.
Evet. Evet.
Aylak Adam ve Anayurt Oteli zaten en önemli romanlarıdır sanatçının.
Romanlarıdır. Ben şöyle kodlardım. Aylak bir adam olan Yusuf tembellik nedeniyle Anayurt Oteli'nden atıldı. Aylak Atılgan. Yusuf Atılgan gibi bu şekilde de hatırlayabilirler.
Ama eserleri okurken ben çok zorlanmıştım. Onu da belirteyim.
Öyle mi?
Çok sıra dışı anlatımlar bunlar.
Evet, Yusuf Atılgan biraz modernist romancı değil mi?
Farklı anlatım biçimlerini kullanıyor.
Modernizmin temsilcisi.
O geçişleri fark etmek zor oluyor yani.
Bu yıl ve ondan önceki yıl yaptığı bir soru tipiydi. Güzel de bir soru. Bu diyalogtan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Tabii burada diyalogları iyi analiz etmek gerekir. Yeni kitabınızda bir değişim gözlenmediği, eserinizin var olanın tekrarından ibaret olduğu eleştirilerine cevabınız ne oldu? Burada çok kuvvetli bir ipucu yok.
Eleştirmen bu şekilde sordu. Sanatçıya bakalım. Son kitabım Soluk Soluğa da yeni hiçbir şey yapmak istemedim. Yapmak istediğim 42'de çıkan Yarenlik adlı kitabımla yapmıştım. Yarenlik, Rıfat Ilgaz'ın şiir türünde kaleme aldığı eserlerinden birisi.
Bir tanesi.
O halde buradaki sanatçı Rıfat Ilgaz diyeceğiz. Yani bu parçada eleştirmenle konuşan kişi Rıfat Ilgaz'dır. Bu veriyi aldık. Devam ediyorum. Gerçeküstücü şairlerin avuç avuç yıldız yediği yıllarda karneyle fırın önlerindeki 100 gram ekmek bekleyen yarı aç yarı tokların gerçeklerini yazmaya çalışmıştım. Peki Rıfat Ilgaz hangi anlayışla eser yazıyor?
Toplumcu gerçekçi.
Toplumcu gerçekçi. Yani hem şiir türünde kaleme aldığı eserlerinde hem roman hem hikaye türünde kaleme aldığı eserlerinde toplumcu gerçekçi anlayışı vardır. Eleştirmen bakalım ne demiş, ne sormuş. En ünlü yapıtınızda okul yıllarınızın bir iz düşümünü verdiğiniz açık. Belki de en kaygısız yıllarınızın yansıması olduğu için yapıtlarınız arasında en az buruk olanı sayılabilir. Bu yapıtınızda toplum ancak yatılı okul yaşantısına yansıyabildiği ölçüde mi yerilmiştir? Bakın bu Hababam sınıfı değil.
Hababam sınıfı mı?
Hababam sınıfının haricinde bir eseri daha var. Pijamalılar diye bir romanı vardır. Pijamalılar da yine okul yıllarından bahseder. Hababam sınıfında da okul yıllarından bahseder. Devam edeyim bakayım. Evet, bu eserimde yergi dozu diğerlerine göre daha sınırlıdır. Ancak 50 yılların bir ya da birkaç verem hastanesine tanıklık eden eserimde bu dozu biraz daha artırdığımı söyleyebilirim. Bu kitapta öncelikle insanı hasta eden sağlık hizmetlerinin çıkarcı doktorların umursamaz görevlilerin devletin ilgisinin bir eleştirisini bulabilirsiniz. Yani bakın Rıfat Ilgaz'ın bu toplumsal sorunları dile getirdiği eserleri, işte sınıf hayatını, sınıf içi hayatı anlattığı eseri üzerinde durulmuş. Gerçi ben şurada yanlış bir analiz yaptım galiba. Eleştirmen Hababam sınıfından bahsediyor. Hababam sınıfından bahsediyor. Sanatçı da Pijamalılar adlı eseriyle ilgili bir bilgi veriyor daha sonrasında. Pijamalılar. O zaman sorumuz sanki çözüldü gibi hocam.
Hı hı.
A'ya bakalım. Eleştirmen sanatçının son kitabının kimi eleştirmenlerce özgün bulunmadığını dile getirmiştir. Evet, yeni bir şey yok demişti. Demek ki özgünlük yok. A doğrudur. 1940'lı yıllardaki gerçeküstücü şairlere eleştirilerde bulunan sanatçı Rıfat Ilgaz'dır. Evet, burada Rıfat Ilgaz kimi eleştiriyor? İkinci yenicileri eleştiriyor.
Hı hı.
Yani bu parçanın muhatabı Rıfat Ilgaz'dır. Dolayısıyla B seçeneği de doğru. C'ye bakalım. Sanatçı Pijamalılar adlı eserinde toplumsal aksaklıklara yönelttiği eleştiriden söz etmektedir. Bakın şurada zaten Pijamalılar ile ilgili eserinden hareketle aksaklıkları eleştirdiğini söylemiştik Sayın Hocam. C'yi de elemiş olduk. D'ye bakalım. Sanatçı şiirlerinde toplumcu gerçekçi bir anlayış benimsediğini dile getirmektedir. Evet, bunu tespitini de yukarıda yapmıştık. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Eleştirmen sanatçının en ünlü yapıtı olarak Sınıf adlı eserini görmektedir diyor.
En ünlü yapıtınız dediği nedir burada bahsettiği? Hababam sınıfıdır. Sınıf Rıfat Ilgaz'ın şiir türünde kaleme aldığı eserlerinden birisidir ama en ünlü eseri değildir Sayın Hocam. O yüzden sorumun cevabı E seçeneğidir.
Yalnızız romanından alınan aşağıdaki metinlerden hangisi parantez içerisindeki anlatım tekniğine örnek gösterilemez deniyor.
Evet, anlatım teknikleri romanda.
Bakıyoruz hocam.
Bakalım hocam.
A seçeneği divanın üstünde şapka kutusu, kapağı kopmuş eski bir konfidenses, yanında gündüz Samim'in randevusuna geç kalmamak için üstünden acele çıkarıp attığı ev elbisesi, divanın baş tarafında ve yerde her birinde beşer onar sayfa okunmuş, sayfalarının hepsi açılmamış romanlar denmiş ve diyalog denmiş. Diyalogda ne vardı? Karşılıklı konuşma vardı.
Konuşma var. Burada bir karşılıklı konuşma göremiyoruz hocam.
Göremiyoruz hocam. Alabildiğine ne var? Tasvir var.
Evet.
Betimleme var. Doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Diyalog yok.
Hı.
Diğer seçeneklere bakalım mı?
Bakalım hocam.
B seçeneği.
Evet, hemen ben müdahale edeyim isterseniz. Nail Bey ağır aile ve ahlak münakaşalarına hiç tahammül edemeyeceği bir an içinde olduğunu gösteren bir gevşeklikle başını sallayarak yorgun bir nefes bıraktı.
Buyurun.
Anlatma tekniği genellikle üçüncü kişiyle anlatımıyla yapılır. Burada da işte Nail Bey'in etrafındaki olaylar anlatılıyor ya da durumlar tasvir ediliyor.
Üçüncü kişi var.
O yüzden anlatmak kullanılmıştır. C'ye bakalım hocam.
İçinden şunları düşündü. Annem gibi benim de bir yerime inecek bir gün. Ben içinden diyor.
İçinden diyor değil mi hocam bakın. Ve düşündüğünü anlatıyor.
Dolayısıyla monolog neydi? Zaten kendi kendisiyle konuşmaktı. İç monolog tekniğini burada gördük.
Konuşma.
Eliyoruz.
Evet hocam.
D seçeneği Faust ne diyor? Sen bir parça olduğunu söylüyorsun. Oysa ki işte karşımda tas tamamsın demiş. Şimdi montaj tekniği hakkında bir bilgi vermemiz gerekir.
Montaj
Başka birinin sözü, eserin sözünü
başka bir yazara ait bir eserin parçasını, sözünü almak, kullanmak şeklinde. Yani bir yazar kendi eserinde başka bir sanatçının eserinden alıntılama yapıyorsa buna montaj diyoruz.
montaj.
Evet.
E seçeneğine bakıyorum. Son olarak kendimden iğreniyorum. Niçin böyleyim? Böyle olmamak elimde mi? Samim, Samim gelmeyecek. Bir daha buluşmak istemez benimle. İstemez mi? Benim nem o? Niçin vardı hayatımda o? Burada bilinç akışı görüyoruz. Bilinç akışını hocam yakın zamanda yine ÖSYM sordu.
Sordu.
Bilinç akışında ne var? Böyle kişinin kendi kendisiyle konuşması var ama bu burada biraz
Konuşması var. Düşünceler belli bir düzen arz etmiyor.
arz etmiyor.
Böyle think tankler var. Bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor.
Böyle bir deli saçması diyenler falan oluyor.
Gibi. Aynen hocam. Yani anlamsız ifadeler yer alıyor.
Burada bunu gördük.
Hı.
Bilinç akışı tekniğinden yararlanılmıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir diyorum.
A seçeneğidir. Bakalım aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada sözü edilen edebi akımın etkisinde eserler vermiştir? Bir edebi akım sorusu %100 bir soru yine ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Bakalım özgürce seçilen kelimeler, kuralsız anlatım, otomatik yazı bu akımdaki sanatçıların kullandıkları biçimsel öğelerdir. Bu nitelikleriyle Dadaizm ve Sürrealizm akımlarını da etkilemiştir. Dadaizmi ve Sürrealizmi etkiliyor. Bakın Demek ki bunların dışında bir akımdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Modern hayatın hareketliliğini, ilerlemeyi, değişimi ve hızı. Bak çok önemli ipuçlar bunlar.
Hı hı.
Değişim, hız. Hareketsizliği değil, dinamizmi ve makineyi anlatması gerektiğini savunmuşlardır. Makine, dinamizm, hareketlilik, dinamik olma, hızlı olma, bunlar bana sanki fütürizmi, evet future, İngilizcesi future, gelecek demek, gelecekçilik anlamı da vardır.
Fütürizmi hatırlattı.
Türk Edebiyatı'nda da bunun çok fazla temsilcisi yok. Birkaç temsilcisi var ki bunlardan en önemlisi Hikmet'tir.
En önemlisi Nazım Hikmet zaten.
Öbürü de Ercüment Behzat Lav'dır hocam.
Hı hı.
Burada da Nazım Hikmet verildiği için sorumuzun cevabı B seçeneğidir diyoruz. Evet sevgili gençler.
Sıradaki soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir denmiş. Bakıyorum dörtlüklere hocam. Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zaman da gene gel. Akıbet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda gene gel.
Çok hoş söylemiş hocam, değil mi?
Çok güzel söylemiş.
Öbür dörtlüğü de ben okuyayım mı müsaadenizle?
Buyurun hocam.
Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler.
Hı hı.
Üzerinde türlü otlar bitenler, ne söylerler ne bir haber verirler. İkisi de halk edebiyatı geleneği içinde oluşmuş şiirler galiba hocam, değil mi?
Hı hı.
Hemen bakalım B seçeneğiyle.
Kesinlikle. Hocam şimdi öncelikle ben hece sayılarına bir göz gezdirdim. Hece sayılarının eşit olduğunu gördüm.
Tamam.
Burada sadece ünlüleri bile saysak bu şiirlerin 11'li hece ölçüsüyle yazıldığını söyleyebiliriz.
Yeterli. Ünlüleri saydık, 11'e ulaştık diyorsunuz ikisinde de.
Her ikisinde de aynı durum söz konusu.
Yanlış olmaz değil mi hocam? Saydık 11'li. Ha, yok hocam.
Sayalım bir daha hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 <laughs> saydım.
Saydıysanız soru yok. Hocam sizin hesabınıza güveniyoruz. O zaman D seçeneğini eledik galiba.
Sıkıntı yok. D seçeneğini eledim hocam.
Evet hocam.
Şimdi ahenk unsuru olarak nakarata yer verilmiş mi? Nakarat neydi? Tekrar eden bölümler.
Tekrar eden, evet. Her ikisinde de var galiba.
Her ikisinde de var.
Birinci dörtlükte var git ölüm bir zamanda gene gel.
İkinci ve dört
İkinci dörtlükte
ne söylerler ne bir haber verirler şeklinde nakaratları gördük.
evet.
B seçeneğini de eliyorum.
Güzel.
Peki sade bir dille söylenmiş olma?
Ben anladım hocam bu şiiri.
Anladık. Halk şiiri hocam, halkın estetiğini yansıtan, halkın dilini ortaya koyan ürünler, eserler bunlar.
O zaman sade bir dille söylenmiş de doğrudur.
C seçeneğini de eledik. Şimdi benzer temaları işlediğinde ben şiir okurken fark etmiştim. Ölüm teması işlenmiş.
İkisinde de ölüm teması var.
E seçeneğini de eleyebilirim.
Eledik.
Geldik tevriye sanatına.
Burada bir tevriye yok.
Şimdi tevriye neydi hocam?
Tevriye yani birden fazla anlamı olan bir sözcüğün yakın anlamıyla kullanılıp uzaktaki anlamını düşündürmeye tevriye diyorduk hocam.
İki anlam. Tevriyede mecaz anlam yok ama ikisi de gerçek anlam olacak.
İkisi de gerçek anlamlı.
Evet, burada tevriye sanatından yararlanıldığını her ikisi için de söyleyemeyiz.
Evet. Söyleyemeyiz.
Doğru cevabımız A seçeneğidir diyorum.
Evet, bu şiirde kesinlikle bir tevriye yok. İki dörtlükte de hocam. Değil mi?
Evet.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş.
Hı hı.
Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan arardım astıma, astım bana bürhan imiş. Bakıyorum, kişinin benliğini arayışı temsil teması işlenmiştir. Evet, sanki bürhan arardım astıma, aslını arıyor.
Hı hı.
Demek ki kendi benliğini aradığına dair bir duyguyu bize sezdirdi, değil mi hocam?
Bir dert bir derman durumları var hocam. İki sözcükte kullanılmış.
Evet, dert ve dermanla birlikte bu sözcükler kullanıldığına göre tezat, yani zıt kavramların birlikte kullanılmasıyla ilgili tezat sanatı yapılmıştır diyebilirim.
Hı hı.
Uyak ve rediften yararlanılmıştır diyor. Bakalım. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bakın burada derman imiş, bürhan imiş. Derman ve bürhan sözcüklerindeki şu an sesleri kafiye. İmişler de aynı görevde olduğuna göre, aynı görevde kullanılan ekler olduğuna göre bunların ikisi de ek fiil ekidir, değil mi hocam?
Aynen öyle.
Görevler aynı olduğu için redif diyeceğim. Buradan önce başlayan ses benzerliği, derman ve bürhan sözcüklerinin köklerinde iki ses benzerliği var. Bu da nedir?
Kafiyedir.
Kafiyedir. Dolayısıyla uyak ve rediften faydalanılmıştır diyebilirim. C seçeneğimizde doğru.
Deriz.
Ölçüsü yönüyle semaiye benzemektedir. Bakın bunun hatırlamak lazım.
Semainin ölçüsünü bir hatırlamak lazım. 8'li hece ölçüsü müydü hocam?
Evet hocam, ben aklımda şöyle tutuyorum. Semainin S'si 8'in S'si. Bakın semaideki S'yi alıyorum. Ne yapıyorum? 8'e aktarıyorum. 8'de de S var ya hocam.
Hı hı. Peki.
Bakalım.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doğru saydık değil mi hocam?
Doğru.
8'de olduğuna göre bu bir semaiden alınmıştır. Semaiye benzemektedir diyebilirim.
Şu ana kadar hepsini eledik. Geriye kaldı E seçeneği.
E seçeneği.
Şatiye türü deniyor. Şatiye türünü bir hatırlayalım hocam.
Hocam tekke edebiyatında Allah'la senli benli bir şekilde teklifsizce, çok samimi bir şekilde oluşturulmuş şiirlere şatiye deniyor.
Hı hı.
Yani tekke edebiyatının nazım türlerinden birisidir.
Bir tanesi.
Burada dikkat edersek derman, dert falan kendinden bahsediyor şair. Yani Allah'la konuşma, Allah'la samimi bir şekilde konuşma söz konusu değil.
Hı hı.
O halde bunun nazım türünün şatiye olduğunu ne yapamam? Söyleyemem.
Söyleyemeyiz.
O yüzden sorumun cevabı E seçeneğidir. Rica ederim hocam.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ben anladım.
Arkadaşlar da umarım anlamıştır.
Anlamışlar. Hocam teşekkür ediyoruz. Terleten bir deneme ama tam da ÖSYM ayarında tatlı kıvamında bir deneme olmuş.
Ama kıvamında, ayarında olmuş. Evet, böyle bir sınavı bu yıl bekleyebiliriz değil mi hocam? Yani dağılım çok güzel.
Bekleyebiliriz.
Her konuya arkadaşlar değinmişler.
Hı hı.
Cumhuriyet Edebiyatı'ndan gördük. Edebi akımlardan gördük.
Aslında son 3-4 yılın konu dağılımı burada görebildik.
Burada görebildik hocam.
Benzer sorular gördük.
Aynen. Arkadaşlar görüşmek üzere. İnşallah sınavda da tutturacağımız sorular olacaktır diye düşünüyoruz hocam.
İnşallah sistemli ve planlı çalışmanın başarı getireceğine de inanıyoruz. Bunu da belirtelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sevgili gençler.